iki bin dokuz Amerika yapımı dram komedi türünde yer alan bu film yirmi beş Haziran iki bin onda Türkiye'de sinemalarda gösterime girmiştir. Örnek aile sadece zenginlerin olduğu lüks bir yere taşınmıştır. Aslında bu aile bir pazarlama şirketinin çalışanlarıdır. Yani aslında gerçek hayatta birbirini tanımayan, tükettikleri ürünleri etraflarına pazarlamak için bir şirket tarafından bir araya getirilmiş dört aile üyesidir. Filmde aile görünümü altında yerleştikleri zengin bir takım pahalı ürünleri özendirici bir biçimde kullanarak bir tür canlı reklam yapan ve kendilerine rol model oldukları komşularını imrendirerek gerçekten ihtiyaçları olmadığı halde bu ürünleri satın almalarını sağlayarak ürün satışları tavan yapan ve bu yoldan kazanç sağlayan bir grup pazarlamacının öyküsü anlatılmaktadır. Bir takım hayalet pazarlama yöntemi üzerine kurulmuştur. Dışarıdan bakıldığında imrenilecek bir aile yapısı gibi gözükseler de herkes evin içinde bireysel takılmakta ve çocukların ise iç dünyalarında problemleri vardır. Steve golfçülük kulübüne katılmakta ve kulüpteki mağaza asistanından ders almaya başlamaktadır. Kate ise onu hedef pazarına tanıtan ve aynı zamanda önerilerde bulunacağını bilen lüks bir kuaförle başlamaktadır. Jane moda ürünlerine odaklanan lise kızlarını hedeflemekte ve Mickey ise elektronik ürünlerini liseli erkeklere pazarlamaktadır. Çevredeki zengin ailelerden daha yukarı seviyede klas bir yaşantı süren örnek aile üyeleri kısa sürede rol model olmayı başarırlar. Çim biçme makinesinden golf sopasına, makyaj malzemesinden kıyafete, dondurulmuş gıdadan ev eşyalarına, elektronik oyunlardan proya, telefondan piyasaya yeni sürülmüş içeceklere kadar her şeyi son derece profesyonel bir şekilde sunmaktadırlar. Çevreyle çabucak kaynaşan aile evlerine davetler vererek kullandıkları tüketim mallarını resmen komşularının gözlerine sokmaktadırlar. Ama bunları doğal bir şekilde yaptıkları için bu davranışları komşuları tarafından dikkat çekmez. Hatta onlar gibi olmak isteyen komşular hemen mağazalardan aynı ürünleri satın alırlar. Ürünleri önceleri tanıdıklarına sadece gösteren ve onları imrendiren aile gittikçe bu dozu arttırmakta ve ürünlerin açıkça tanım-, tanıtımını da yapmaya başlamaktadırlar. Tüm komşular adeta bir lüks yarışına girmişlerdir. Varlıklı ama sıkıcı bir yaşam sürdüren komşular da bu durumda başta rahatsız olmamıştır. Steve'den etkilenen komşu Larry bir alışveriş çılgınlığına girmekte ve sonuç olarak ise kredi kartlarının limitlerini aşıyor ve karısı Summer ile sorunlar yaşamaya başlıyor. Ve bu durum Larry'i intihara sürüklüyor. Steve, komşusu Larry intihar edinceye kadar aslında hayalet pazarlamadaki rolünün olası sonuçları hakkında kendini kandırmakta. Ailenin kullandığı gizli pazarlama taktikleri, arkadaşlara ve komşulara yalan söylememek gibi genel kabul görmüş etik normları ihlal etmektedir. Aslında film romantik komedi gibi ilerlese de sonlara doğru konular ciddileşiyor.
on bir sene öncesine ait bir film olmasına rağmen şu anda da günümüze çok uygun bir konu işlenmiştir. Yaşadığımız çağın sorunu olan tüketim çılgınlığının aileleri ne kadar kötü durumlara getirebileceğini görmüş olduk. Kendi hayatlarımıza baktığımızda ise satın almak zorunda olmadığımız ne çok şeyi bu tüketim çılgınlığına inanıp da aldığımızı, hatta mutlulukların yerine maddelerin aldığını fark ediyoruz. Başkaları için yaşayan, eksik kalmamak için borç içinde kalan ve hayatları mahvolan insanların gerçek hikayelerini hatırlatıyor. Kısacası pazarlamanın sadece reklam olmadığını ve toplumsal olarak da değerlendirilmesi gereken bir nokta olduğu ve pazarlamanın tüm yaşamımızı ilgilendiren bir gerçek olduğunu bir kez daha gözler önüne seren bir filmdir. Film biterken bir anda dramdan dönüş yapıyor ve beklenmedik bir sahneyle karşı karşıya kalıyoruz. Bir anda kendini romantik komedi tadına bırakıyor. Mutlaka izlemenizi öneririm. Şimdiden iyi seyirler.